Bazen bu oyunu oynarken tanıdık bir sahne görürsünüz ve içinizden bu bana bir yerden tanıdık geliyor dersiniz. İşte Split Fiction tam olarak bu hissi yaşatan bir oyun. Bu yılın en iyi oyunlarından biri olarak gösterilen Split Fiction sadece eğlenceli oynanışı ve sürükleyici hikayesiyle değil, aynı zamanda oyun tarihine yaptığı göndermelerle de kendisini hayran bırakıyor. Dark Souls'tan It Takes Two'ya, Assassin's Creed'den Portal'a kadar pek çok efsane oyuna zekice yerleştirilmiş referanslar var. Bugün Split Fiction'daki en çılgın göndermeleri ve easter egg'leri inceliyoruz. Eğer Josef Fares'in oyunlarına hayransanız ve oyun kültürüne saygı duruşunda bulunan yapımları seviyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Haydi şimdi hemen başlayalım. Oyunda Elden Ring'deki Round Table Hold'a benzer bir merkez alan bulunuyor. Bu alan oyuncuların diğer karakterlerle etkileşime girdiği ve görevler aldığı bir merkez işlevi görüyordu. Burada silahlarımızı geliştirebiliyor, diğer yan hikayelere şahit olabiliyorduk. Split Fiction oyunda da Elden Ring oyununa çok güzel bir göz kırpmış diyebilirim.
Whoa. Is this like a safe haven?
Split Fiction'da Dark Souls serisindeki Bonfire mekaniğine atıfta bulunan Moonfire adlı dinlenme noktası bulunuyor. Oyuncular bu noktalarda ilerlemelerini kaydedebiliyor ve karakterlerini güçlendirebiliyorlar. Split Fiction'da da Dark Souls serisine gönderme yaparak Bonfire yerine Moonfire olarak ateşin başında oturabiliyoruz. Oyunda A Way Out oyununda bulunan ana karakterler Vincent ve Leo'ya doğrudan gönderme var. Oyunun sondan bir önceki bölümde hapishane gibi bir yerden kaçtığımız bir bölüm var. Bu bölümde eğer etrafta dikkatli bakarsanız A Way Out oyununda yer alan Vincent ve Leo'ya denk gelebilirsiniz. Karşılıklı komik diyaloglara da şahit olabilirsiniz.
Hey, could you please push those buttons?
No, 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 don't do it. It's gonna kill us.
It's a simulation, Leo. But you know what? I'd rather die than hearing you talking shit all day long.
Are you freaking kidding me? My talking is what's keeping us alive in here. Plus, I'm funny.
You're not funny, Leo. And would you please push the button?
No, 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 no. Wait, wait a minute. Okay, if I make you laugh, they don't push the button. You got a deal?
Sure. It's a deal. Go for it.
Okay, so there was this guy, and he met a bird. And the bird said, oh, f this. It's not fair. No one can be funny under pressure.
Ladies, would you please push it?
You're not getting away with this, Vincent.
Yeah.
Oh, yikes. Did we just... Yep.
Çöl temalı bir bölümde Dune evreninin ikonik çöl solucanlarına benzeyen devasa yaratıklarla karşılaşmak mümkün. Bu yaratıklar Dune serisine bir saygı duruşu niteliğinde tasarlanmış.
Hurry up, hurry up! I'm out of beats, Zoe!
Oyunda Prince of Persia oyununa da bir gönderme bulunuyor. Oyunun yine çöl kısmında karakterler kapıyı açtıktan sonra karşılarındaki manzara karşısında Zoe
Now, let's traverse the sands of time.
diyor. Bu replik Prince of Persia Sand of the Time oyununa doğrudan bir gönderme niteliğinde. Özellikle zamanın kumları vurgusu Prince of Persia'nın ana temasına ve zaman manipülasyonu mekaniğine bir selam niteliğinde. Oyunun hemen başında Assassin's Creed serisinin ünlü inanç sıçrayışı atlayışına benzer sahne yer alıyor. Ayrıca bu atlayış sırasında karakterlerin çıkarttığı esprili sesler bizlere gerçekten çok eğlenceli anlar yaşattı. It Takes Two'daki en duygusal ve unutulmaz sahnelerden biri oyuncuların Cutie the Elephant adlı sevimli oyuncağın kulağını ve bacağını koparmak zorunda kaldığı trajik sahneydi. Split Fiction bu sahneye doğrudan bir gönderme yapmış. Oyunda benzer şekilde bir fil karakteri bulunuyor. Oyuncular tıpkı It Takes Two'da olduğu gibi onun kulağını ve bacağını koparabiliyor. Bu sahne hem acımasızlığı hem de duygusal etkisiyle It Takes Two'yu hatırlatıyor ve oyunculara büyük bir nostalji yaşatıyor. Split Fiction klasik Donkey Kong oyununa eğlenceli bir gönderme yapıyor. Oyundaki bir bölümde bir düşman yüksek bir platformun tepesinden sürekli olarak variller yuvarlıyor. Bu sahne Donkey Kong'un ilk oyununda Mario'nun varillerden kaçarak yukarı tırmanmaya çalıştığı efsanevi mekaniğe doğrudan bir gönderme içeriyor. Split Fiction oyununda Metal Gear Solid serisindeki ünlü Stealth Box yani gizlenme kutusu mekaniğine de atıfta bulunan bir bölüm de mevcut. Bu gerçekten muazzam bir gönderme olmuş.
Yay. Stealth. Nothing to see here.
Oyunda Portal serisinin meşhur "pasta bir yalandır" ifadesine de bir gönderme bulunuyor. Ayrıca bir yan hikayede yer alan bu makinede Portal oyunundan esinlenilmiş gibi duruyor. Contra oyununu hatırlıyorsunuz değil mi? Hızlı aksiyonu ve zorlu kooperatif oynanışıyla bilinen efsanevi bir oyun serisi. Split Fiction'da tıpkı Contra'daki gibi iki oyuncunun yan yana ilerlediği ve ekranı mermi yağmuruna tuttuğu bir sahne bulunuyor. Ayrıca karakterlerden biri bu sahnede "bu tam bir 80'ler aksiyon filmi sahnesi gibi" diyerek Contra'nın retro tarzına ince bir gönderme yapmış. It Takes Two'daki Cody ve May Split Fiction'da da yer alıyor. It Takes Two'nun ana karakterleri Cody ve May gizlenirken görmek mümkün. Onlara fazla yaklaşırsanız hızlıca kapıyı kapatarak saklanıyorlar.
Oyunda Halo serisinin Red Blue temasına atıfta bulunan sahneler de yer alıyor. Bu sahneler özellikle Halo hayranları için hoş bir sürpriz niteliğinde.
On. Tonight, we go down in history. Yes, Captain! Our intel tells us that the godforsaken mechs have invented their ultimate weapon.
Oyunda Josef Fares'in ödül konuşması da var. It Takes Two ile yılın oyun ödülünü kazanan Josef Fares'in ödül konuşmasında oyunun içine rastlamak mümkün. Bu sahne oyunculara gerçek dünyadan bir bağlantı sunmuş.
Back 2014, announcing something named Codename Hazelight. Now we know it's A Way Out. It's coming out next year.
Katsuhiro Otomo'nun efsanevi anime filmi Akira birçok modern oyuna ve filme ilham olmuş yapımlardan biri. Özellikle Kaneda'nın motosikletiyle yaptığı meşhur drift sahnesi popüler kültürde defalarca kez referans olarak kullanıldı. Split Fiction'da da bu klasiğe saygı duruşunda bulunuyor.
No mercy!
Split Fiction bu yılın en iyi oyunlarından biri olarak adını altın harflerle yazdırıyor. Josef Fares'in yaratıcılığı ve ustalığı bu oyunu sadece eğlenceli bir deneyim olmaktan çıkarıp gerçek bir sanat eseri haline getiriyor. Daha önce It Takes Two ve A Way Out gibi yapımlarla oyun dünyasına fark yaratan Fares yine benzersiz anlatımı ve sürükleyici oynanışıyla bizleri etkilemeyi başarıyor. Split Fiction sadece güçlü hikayesi ve oynanışıyla değil, oyun tarihine yaptığı göndermelerle de tam bir başyapıt olmuş. Dark Souls'tan Assassin's Creed'e, Portal'dan Donkey Kong'a kadar uzanan bu referanslar oyunculara nostaljik ve keyifli anlar yaşattı. Bu oyunu oynamak sadece bir oyun deneyimi değil, oyun kültürüne yapılmış da bir yolculuk. Eğer henüz denemediyseniz hiç vakit kaybetmeden bu başyapıtı deneyimlemelisiniz. Peki sizce Split Fiction'daki en iyi gönderme hangisiydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve bana katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, iyi oyunlar.